Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben mi ben ne yapayım ya? Gördüğünüz gibi evi büyük ölçüde hallettik. Öncesinde bir önceki bölümde neler oldu hemen hatırlayalım. Arkadaşlar geçen bölümde evimize gelecek planlarını tartıştık. Ama bu ilimize ara verip kürek mağaramıza yol almaya karar verdik. Yolda asıl arkadaşımızın konumundan Fener ve navigasyon cihazını aldıktan hemen sonra mağaramıza girdik. Enayi mutantları suya düşerek mağarayı kolayca hallettik. Buraya kadar gelmişken ve hala hazırda küreğimizi de almışken makaralı yaya geçiş yapmaya karar verdik. Makaralı yay lokasyonu yürürken tabanca rayı, susturucu ve kışlık ceket aldık. Son olarak makaralı yayımızı da aldık. Evet işte arkadaşlar bir önceki bölüm bunları yaptık. Peki ya bu bölümde ne oldu? Arkadaşlar göl donduğu için köprü yapmak gayet basitleşiyor. Buzun üzerine bu iplerinizi tık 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 koyun, üzerini kapatın, kaplayın yeter. Zemin atmanız kafi. Onun haricinde yapmanız gereken şeyleri sonradan da yapabilirsiniz. Her zamanki gibi yaratıklarımız invade geliyor. Eğer yani gölde olmasaydı bu invade'ler çok daha basit bir şekilde hallediyordu. Sadece köprüyü yıkıyorlardı, onu da tamir edebiliyorduk. Kelvin bize yine yardımcı oluyor. Kelvin de olmazsa ne yaparız bilemiyorum. Köprüyü burada bir şekilde hallediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar adada size bahsettiğim kayalığı yok etmek için böyle küçük ufak bir build yaptım. Hazır hani gölde donmuşken güzel gözükür diye düşündüm. Bence gayet güzel de gözüküyor. Baktım bu böyle olacak gibi değil. Hemen Discord'dan Emre Agam'a yazdım. O geldi sağ olsun. Kelvin suyun altından çıkmış ya. Çok iyi.
Ne?
Kelvin suyun altındaydı da gün boyu. Çıkmayı başarmış oyundan gir çık yapınca.
Loot'ta kalmıştır.
Da bizim Kelvin bu köprüden geçemiyor Emre. Geldiğinde göreceksin, bir köprü çektim buraya. Yok gel ya geçemiyor herif. Deli midir, divane midir? Ama işin iyi tarafı da yerler de geçemiyor buraya.
Kelvin niyetine kullanıyor zaten. Loot'a ihtiyacım yok.
Şu evi artık bitirmek istiyorum ya. Vallahi baydı beni.
Emre şey izledin mi? Easter Games'ten e, Dead Island'ın trailerını gördün mü?
Ne? Yok hayır.
Emre tam senlik oyun yapmışlar, ben sana söyleyeyim mi? Zombinin her tarafını parçalayabiliyorsun.
Birebir stres atmalık diyorsun yani.
Aynen. Böyle yumruğunu kafasına doğru sokuyorsun, aşağı doğru çekiyorsun.
Hadi canım.
E, önce ayaklarını kırıyorsun, böyle diz çöküyor. Sonra da kafasını kırıyorsun falan. İstediğin gibi yapabiliyorsun.
Yani Dying Light geçer mi?
Bir Dying Light olamaz bence hikayesi falan açısından. Ama
Hayır, hikaye değil, fizik olarak.
fizik olarak Dying Light'a geçiyor galiba.
Abo.
Kanka bak az bir vallahi izle. Dersin bu ne la bu ne dersin ya. Bir de e, ana hikayesi ve yan hikayesi varmış.
Şimdi dört tane ağrı kesici. Tamam yeter. Evde yeterince yemek stoğun var mı?
Efendim?
Yemek stoğun var mı yeterince?
Şey gölün yanındayız. Kelvin'e diyorum ki işte balık tut, hemen tutuyor beş on tane.
Ha, öyle olaylar var mıymış?
Hmm, Kelvin balık da tutabiliyor.
O zaman tamam.
Yemek, su sıkıntısı yok. Su göl suyu temiz zaten. Ne oldu canım?
Nereden bağırdın? Aklım çıktı.
Ya oğlum o kekolar öyle ya. Lanet olsun valla. Tek oynayınca.
Aa, arkamdan beni takip ediyorlar. Gelebiliyorsan gel hadi. Kaçıyorum ben.
<laughs>
Geliyor. Örümcek gibi sürünerek geliyorlar bir de. Oğlum kanca var burada.
Ne kancası?
Ay, halat dikmişsin. Evet.
Ha gel gel oraya zıpla gel.
He, nah gelirim. Kal kanca silah mı var?
Kanca silahını nereden alabiliriz? Onu alalım.
Niye odunu böyle mi taşıyorsun?
He kancayı bırakıyorsun, o odun bağa doğru geliyor.
I don't know. Şimdi güçlü balta neredeydi?
Tamam gel hemen güçlü baltaya gidelim. Güçlü balta kanca yapalım. Bir eve bir gel ya. Bir gel köprüden bir geç ya şöyle bir bak bakayım.
Çok fazla zamanım yok ona göre. Da güzel yapmışsın.
İki saat dedim ya zaten. Burayı sonradan genişletmek istedim. Çünkü bu altta mezarlar var ya.
Mezar mı var?
Ha, mezarın üzerine ev yapıyor. <laughs>
Uğursuzluk getirir amına.
Ben zaten uğursuzum ya.
Bu yeni build mi?
Eskisinin devam işte. İlk bölümde yaptım. Ama
Tamam o zaman hadi. Heh.
Gidelim. Şunlar yok olmasın diye bir yerlere yerleştireyim mi?
Yakınlarda hiç ağaç yok bu arada.
İçinden geçtim çünkü.
Araba yok mu?
Araba henüz eklenmedi oyuna. Gelir mi bilmiyorum.
Kancayla ağacı gönderebiliyorsam tek tek mi gönderiyor?
Nasıl yani? E, gel bir göstereyim sana. Buradan gidelim.
Bu güçlü baltanın şey var mı? Daha hızlı kesme olayı falan.
Evet var.
Kelvin köprüden geçemiyor. Orada kalıyor herhalde.
Kışın onu oradan çıkartacağım ya. Daha da sokmam. Göl donduğunda.
Göl donuyor mu?
Evet ya, o çok kötü oldu. Let's go. Şimdi şu ileride solda helikopter var. Güzel bir loot yeri. Patlayıcı bomba falan çıkıyor fix.
Her gündüz olduğunda. Bir kez değil mi?
Her e, oyuna girdiğinde. Gel, bak Emre, böyle geliyorsun. Bu e, odunları aldıktan sonra.
Bir tane aldın.
İki tane aldım, böyle böyle bıraktım. O kendiliğinden gidiyor. Sonra buna tekrar alıyorsun.
Tamam okey devam. Ben buraya dümdüz ederim konuşurken. Oraya düşüyor mu?
E, ha gidiyor oraya düşüyor. Kanca alacağız ya şimdi sana. Kanca bir dakika almak nasıl, ne istiyordu?
Bir dakika, kanca ihtiyacım yok ki. Ha, koyuluyor işte.
Koyuluyor da koyulurken.
Ee, sadece kanca benim gitmem için lazım. Gerek yok kancaya. Sen direkt baltayı al, devam edeyim ben.
Gel baltayı alalım o zaman. Madem öyle. Sen de zamandan çalmayalım.
Sadece eve giderken sıkıntı yaşarım. O kancayı da alabiliriz. No problem. Şuradan...
Aynen koşarsak bence sıkıntı olmaz.
E hadi o zaman. Ne yapıyorsun oğlum?
Yani oğlum çıkamıyorum lan. Abi ben şey olmuyordum değil mi? Pardon. <laughs> Kenardan tutunacak, kendini yukarı çekecek sanıyorum.
Ha, Dying Light'teyiz ya.
Ya ne bileyim, aklım bir anda ona girdi.
Bu Dead Island ne zaman geliyormuş?
Valla kanka oyunu bitirmişler ya. Bilmiyorum ki. Bir iki ay içinde net gelir diye düşünüyorum.
Ona kesinlikle bir bütçe ayırıp almamız lazım. Ya yani Dying Light'ı psikopat gibi oynayan adamlarız. Bence sarar diye düşünüyorum.
Oğlum bizi kesin sarar ya. Çok heyecan yaptım biliyor musun? Onun için şey yapacağım ya.
Sen o oyuna karşı hiç hype'lı değildin bu arada. Hype'lı olan bendim. Demek ki video izleyince hype'landın herhalde.
Evet sen de izle, hype'lanacaksın.
Ben zaten hype'lıyım o, ona karşı. Şimdi kesinlikle izlerim.
O zaman evet evet muhakkak izle.
Yapmadan önce. Ama ben sana dedim oyun çok farklı olacak. İlk oyuna benzemeyecek diye.
Yok kanka ne bileyim. Hayır silahlarını falan upgrade de diyorsun. Katana var. Katana kesici ya, çok kesici. Ve diyor ki trailerında Katana'nın kesiciliği ve bizim fizik motorumuz sayesinde çok zevk alacaksınız falan yapıyor. Katana'yı bir sallıyor, kolu bacağı sağ sola şey yapıyor. Mükemmel değil mi? Bir dakika, baltamız neredeydi ya? Baltayı aldın mı?
Zümrütleri de alayım. Alacağım baltayı.
Bomba falan var. Al istersen her şeyi. Şimdi Ropkan'ı alalım mı? Emreciğim söyle.
Kapkan.
Bir kere alırız, daha da almayız. Şey işte.
Şey mi?
Ha?
Ha, tamam hadi gidelim.
Hemen speedrun tarzımızı koyarız ortaya.
Oh!
Ne oldu?
Hiç yok, uzun atlama yaptım.
Ananı köpek sandım lan.
Ananı. Nerede ki o?
Oğlum köpek zannettim. Öyle bir bağırma şeklim var.
Koş koş Emre koş.
Şimdi ahtapot.
<laughs> Burası galiba. Gel gel. Buradan zipline al. Direkt karşıya zıpla, karşıdan koş.
Altta iki tane ahtapot vardı.
Evet evet evet. Direkt koşalım buradan. Evet arkadaşlar, Emre'nin bize gerçekten çok büyük yardımları dokundu. Öncelikle şu köprümüze bir bakalım. Bakın kaplumbağa var. Güzel. Virginia'mız burada. Kendisini... Ne oldu kızım sana ya? Burada da Kelvin'imiz var. Kelvin'imiz köprünün buradan ilerisine geçemiyor. Eğer geçecek olsa bile suyun altından gitmeyi tercih ediyor. Kendisi... Allah'ım. Neyse Kelvin, sen bize lütfen geçmek mi istiyorsun? Geç bakalım. Geçebiliyor musun? Hadi. Sanmıyorum Kelvin'cim. Sen bize balık al ve bana ver. Tamam. Bize yemek sağla. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar evimizi bir tur gez. Aa. <laughs> Teşekkür ederim. Evi yaparken yemek toplayamıyorum. Virginia ve Kelvin sağ olsun yemeklerimizi getiriyorlar. Arkadaşlar öncelikle size bahsettiğim gibi buradaki taşı hallettim. Yani bize engel olmayacak. Buradan geldiğimizde sağ tarafta işte ne bileyim bir baraka, işte güzel bir yer yapmaya çalıştım. Suyun üzerine de böyle güzel bir yer yapmaya çalıştım. Aklımda işte buralara mobilya koymak, hani masa, sandalye falan, agalarla çay keyfi, ne bileyim yemek keyfi yapmak hedefim bu. Tabi girişe de işte böyle stoklayabileceğimiz ürünleri koymayı planlıyorum. Her neyse evimize dönelim. Sizde bahsettiğim gibi buradaki mezarları da kapattım. Buradan giriyoruz. Mezarları kapatmak için buraya teras gibi bir yer yaptım. Güzel oldu. Yani ben beğendim. Tabi buraları mobilyalarla süsleyeceğiz. Zamanı geldiğinde. Bir dahaki bölümde halletmiş olurum ben. Bir dahaki bölüm girişinde bu adayı da işimiz tamamen biter. Ve aksiyona kaldığımız yerden devam ederiz. Bura bıraktığımız gibi. Buradan çıkalım. Yani şurayla birleştirdim. Güzel bir alan bıraktım bize.
Buradan yukarı gidiyoruz. Burası tam içime oturmadı. Yani buraya kapı koysam yani beğenmedim. O yüzden kışı bekleyip şu sistemle buraya bir tane daha blok koyacağım. Buradan şu şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu alabiliyoruz ama şimdilik almıyorum. Mobilyalarda harcarız. Yani şu bağlamlar bize burayı sağlıyor. Güzel oluyor. Her neyse buradan dönelim. Burayı yatakhane gibi bir yer yapmayı planlıyorum. sekiz tane yatak koyarız. Hani server'ın kapasitesi kadar. Güzel olur. Neden olmasın? Buradan yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Solumuzda küçük bir balkon var. Güzel yani. Çok güzel manzarası da var. Buraya işte araç gereç koyarız. Depolama yaparız. Burada güzel büyük bir balkonumuz var. Buradan yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Kulemize doğru. Ya ben balkonları seviyorum. Yani buraya da <laughs> yaptım balkon. Bence gayet güzel oldu. Ve buramızda kulemiz arkadaşlar. Bu etrafı kapatmadım. Çünkü zipline'ları bağlayacağım. Zipline'ları bağladıktan sonra kapatırım. Şimdilik gerek yok. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Lütfen ev hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kesinlikle bekliyorum. Hepsini okuyacağım. Zaten ne kadar gelebilir ki? Kelvin bakalım çalışmış mı? Kelvin gel bakayım buraya. Kelvin'imiz buraya gelemediği için bırakıyor. Gerçekten işlevsel bir çarsın Kelvin ya. Bazen suyun içine de bıraktığı oluyor ama sanırım yok bu kadar. Gel agam gel. Dankeschön. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümün başında burayı tamamlanmış göreceksiniz. Çatı yapmak istemiyorum çünkü kule. Belki ileride bir tık daha uzatırım falan. Ama sanmıyorum. Gelecek bölümlerde göreceğiz. Virginia ile size veda edelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.